Aslanların dövüşü masalı. Yuh be arkadaş, karnına kötü vurdu bak gördün mü, o da çenesi ne çok sarılıyor bunlar, bu dövüş bitmez sabaha kadar. Hadi aslanım yen şunu, ne yenmesi o rüyada görür onu, vur aslan patini vur, sen de altan çalış git üstüne kaçma bak gözlerine işte böyle vur vur aslanım ve oluyor işte, yorulmasa çabuk yenecek bak bizimkine görülüyor nasıl defans yaptığı, saldır aslana saldır vur, sıra sende, çok yoruldu, midesine midesine çalış vur aslanım. Konuştuğumuz gibi bayağı kalabalık bu dövüş, tabi kral varislerinin dövüşü bu, bak krala iki oğlu için kiminin kazanacağı bile değil umrunda, ömür versin aslanlar daha küçük büyüsünler, kral aslan tutamaz bunları, önüne geleni yeniyor bunlar, önce rakip dövüyor dövüyor iyi bir benzetiyor hırpalıyor bunları, sonra o da ne kalkmaz denen bir tik aslan kalkmış ayağa yeniyor, yendi denilen kötü denen aslanı bir çabukta zafer iyilerin kahraman yaşasın, ne zordu oldu kolay yaşasın iyiler iktidar oyunu bunlar, hayatta hep iyiler kazanmaz kötüler de kazanır, gözümüzün önünde işte bak yine kralının oğlu aslan kazandı, ne iyiymiş uyutuyor bunlar bizi, bak şu coşkuya çoğunlukta bence paralı oyun bunlar, ben gidiyorum demiş kirpi, hep aynı şey birazdan gelirim demiş öteki bende, Payus masalları video telif.